Gülmemi mi istiyorsun kardeşim? O zaman bir yani espri yapın.
Abi beni beni Laz'dan attılar abi.
<clears throat> Kimin yerine?
Değil mi?
Abi yani ayak fotoğrafı attın diye attılar beni.
Aga be.
<laughs> otuz altı buçuk buraya da atsana ya.
Abi atayım hemen yayına da göster hemen.
Hayır hayır.
<laughs> Ben gösterebilirim ya. <laughs> Tamam.
Hayır hayır boş verin ya. Gençler.
Yavuzca buraya pas atabilirsin aga.
A- Abi dediler işte Volgar Y B J çalışıyor. Ben de geldim buraya.
Va, tamam gam.
Yani e, Muhammed Eren hızlı olmuş bu arada.
<clears throat>
Niye öyle diyorlar? Şeyden dolayı mı? Fotoğraf attın diye mi?
Abi yok, biz bugün kupa kastık ya.
Ha, bak biz biz insanı öteliyoruz mu? Biz ötelemiyoruz. Görüyorsun.
Aynen öyle.
Biz ötelemiyoruz.
Ayak fotoğrafı gelmiştir bu arada.
Abi göstermeyin ya. Ne ayağı o?
<laughs> Oğlum
Abi
Ha bildiğin ayakmış lan. Oyun dünyası on bir T göndermiş. Eyvallah.
cidden <laughs> bildiğin ayak.
Ya oğlum ben de sıkıntılı bir şey zaten. Diyecektim. Eyvallah.
Chatten gruba girmek isteyenler var şu anda.
Eyvallah. Allah razı olsun senden.
abi bu golden sonra gösterebilirsin.
Ben de göstereceğim arkadaşlar. Bir tane şöyle atıyorum.
otuz altı buçuk var mı ya? Ben onu merak ettim, bakayım bir.
Arkadaşlar bunu gösterebiliriz.
Yazı ne yazıyor?
Ve arkadaşlar ama şöyle kod tam.
Kod göründü artık.
Evet arkadaşlar, Volgar ayağını atmış. Ayak ne yazıyor burada ya? Laza transfera göndereyim.
Gönderik yazıyor. Fransa'dan ayak gönderik.
Evet arkadaşlar. Değişik bir şeymiş.
Orada da mektup mektuptan hemen gönderiyorum bu arada.
Adam ince düşünmüş. Tövbe yarabbim.
Vay be arkadaşlar, değişik bir kafa. Devam.
Arkadaşlar
O, o yüzden beni attılar, ben de buraya geldim.
Biz de atmak yok aga, biz ee, ne olursan ol gel tarafındayız.
biz her türlü kabul ediyoruz yani. Ayakçıları da kabul ediyoruz.
Yani o tarafa da çalışırsan bu tarafa da çalışırsan.
Chat kaç numara bir tahmin alalım ayak numarasını şu anda. Ben otuz altı buçuk.
Abi onu chat düşünsün. Onu chat düşünsün.
İşte. Aynen onu ben de o yüzden sormak istedim. Kaç numara diye.
Abi biri yazmış O F gelir mi? Gelmez arkadaşlar. bin lira için çalışıyorum O F.
Ofe ne oluyor ya?
Bin... O F
Bu gitti aga.
Neyse boş ver, söyleme, tamam söyleme.
söylemeyeyim abi.
<clears throat>
Söyleme boş ver. Evet arkadaşlar, şu ayak muhabbetinden bir çıkalım.
bin liradan başlar.
Şöyle atıyorum abi.
Bana pas gelebilir hocam.
Tamam gülüm. O Kenan Lord olmuş abi. Helalsin Kenan.
Hadi be.
Aga olur mu?
Atarsın. Ya.
Alacak alacak gibi. Olmadı.
Tuttular abi. Şanslı çocuklar. Niye bize topu getirsen aynen.
Getir.
Bizimkinin hiperi de var. Atarız ya.
İnşallah bunun hiperi var mı ya? Gelmiş mi?
Yok gelmedi daha onun. Tamam atıyoruz. Bana doğru da gelebilirsin.
Kenan üyelik hediye etti bir de.
Oğlum ne Dynamike hiperiymiş. Aldın onu Y B J. Güzel. Hiperim açık. Tehlikeli bir adamım artık.
Ben de sakin bir adamım şu an arkadaşlar. Şurada biraz pusuyorum. Hop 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 hop.
Selamünaleyküm.
Atar mıyız?
Tabii ki.
Güzel.